Değerli dostlar, selamünaleyküm. Ekip neredesiniz ya?
Buradayız uzun bir aradan sonra.
Osman çok uzun oldu.
<laughs> Çok uzun oldu, evet.
Osman'ı özlediler, tuttum kolundan getirdim.
Kasım sorup sorup durdu. Cevo sen getirdin değil mi?
<laughs>
Vallahi hoş geldin Osman.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapıyoruz? Burada mıyız bugün?
Bugün buradayız.
Bugün buradayız. Tamam, takılalım o zaman bugün burada.
Hadi bakalım geçelim.
Hadi bakalım. Geliyoruz.
Şöyle.
Evet, bahçeye gelir gelmez ne yaptık ilk önce? Yemekleri pişirmeye, etleri pişirmeye geldik. Sezar'la Baron bir şey sezdi. Şu an onlara tepki gösteriyor Baron bilhassa. Evet Cevat, şimdi atı aldın.
Atı aldık abi.
Şimdi ben burada beni şimdi var ya beni perişan edecek bu. Bilhassa Kasım. Diyecek verdin ama bir şey diyorum bak şimdi.
Olmaz ya.
At yabancı yerde mi? De.
Değil, senin atın benim atım, benim atım senin atın.
Aynen. Kime gitti? Kardeşime gitti at. Yani aynen, istediğimiz zaman videosunu da çekeriz, bineriz de.
İstediğin zaman gel bin abi.
Ben de bu arada biraz işlerimi toparlayayım. Benim işlerim var, yoğunum.
Yani önünü bir aç, ondan sonra
Önümü bir açayım. Ondan sonra ilerleyen dönemde belki güzel bir sürprizle döneriz.
halledeceğiz. Var sürprizlerimiz
Yani belli mi olur ya?
Cevo atı sat bana.
bitmedi daha.
<laughs> Sürprizler biter. Ne?
<laughs> Cevo atı sat bana.
5500. 5500.
Aha.
<laughs> 5500 çok diyor Cevo. <laughs> Tabi.
Osman gerçekten ahırda duruyor, eski ahır. Duruyor da.
Tabi.
Duruyor duruyor.
Duruyor aynen.
Anahtarlar cebimde.
Bakayım.
Uğurluyum sizi bugün.
Vallahi mı? Aslında bugün oraya bir uğrasak da eski günleri yad etsek Cevo.
Tabi.
Vallahi iyi olur.
Olabilir yani.
Gidecek bugün bak neler
Ay.
Olabilir Cevo.
var neler yok.
Şimdi şu etimizi o zaman bırakalım pişmeye. Biz hayvanlarla bir gezelim. Bir yürüyüş yapalım, gelelim.
Gezek abi.
Tabi.
Tamamdır.
Bakalım ama barona sahip çıkmamız lazım.
Ben onu tutarım.
Tutabilir misin?
İple tutarım.
Tamam o zaman. Haydi Cevo'cum.
Pars.
Pars gel.
Pars gel gidiyoruz.
Gel Pars. Gel.
Cevom'un malzeme düştü yere.
Ne düştü?
<laughs> Çakma.
Ha. Cevom'un düşmezse olmaz zaten Cevom.
Cevom ceplerine dikkat et.
Bir şey mi düştü?
Her güzelin bir kusuru var.
Çakmağın düştü.
He.
Çakmağı düşürür biraz, biraz şey düşürür.
Benim huyumdur ha.
Koyun bu. <laughs> Ya buralar sessizleşti diyorum ama sessizleşmedi ha. Of yavaş yavaş yavaş.
Sakin.
Yavaş. Yavaş. <laughs> Cevo gidiyor mu? <laughs> Cevo. Cevo. Seninle ta başta görüşürüz.
Baron hava yolları.
Geçen şeyin videosuna denk geldim Osman.
Gidiyoruz abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Neyin?
Hızla Power Ranger'den çıkarım.
Tamam. Geçen Cuma'nın videosuna denk geldim.
Ha.
Videolarına benim onun hikayesini hemen anlatalım. Bilmeyenler için. Sana zahmet.
Şimdi bizim bu önceki bahçeye ben gidiyordum. Bir gün gittim ki orada bir tane köpek var. Beni gördü kaçtı. Neyse. Sonra önümüzdeki hafta, hafta sonları gidiyordum oraya. Bir hafta sonu daha gittim, baktım orada. Hemen bunu yedirdik falan. Ama o kadar aç, o kadar acıkmış ki kuru mamayı koyuyorum öyle boğulurcasına yiyor. Belki görmüşsünüzdür internette o videoları, hani o şekilde aç kalan köpeklerin videolarını. O şekilde yiyor. Neyse baktım olacak gibi değil. Benim o zaman bir tane o bahçede şeyim vardı. Alman kurdum vardı. Sahiplenmiştim onu. Onun bir tane yeri vardı, mekanı. Onu oraya koyduk. Çocuklar da o arada çok sevdi onu. Av köpeğiydi. Breton Epanyoluydu bu şey cinsi. Bunu avcılar hastalandığı için bırakmışlar, salmışlar bunu. Hayvanın çok ciddi bağırsaklar problemleri vardı. Bağırsak problemleri. Neyse ben bunu veteriner eşliğinde iki tane veterinere götürerek bunun sağlık problemini çözdüm. Zaman aldı ama çözdüm. Sonrasında biz bunu mecbur bakmaya başladık. Çocuklar ismini koydu Cuma. İsmi Cuma oldu. Cuma Reis yukarı, Cuma Reis aşağı derken Cuma'yı biz bayağı bir baktık. Ondan sonra ben de sahiplendirdim birisine. Çünkü gidip gelemiyordum ben o dönem. Sırf Cuma için gidip geliyordum yani. Her gün gidip geliyordum. 2 günde bir gidip geliyordum. Neyse. Sonra Cuma'ya o sahiplendirdiğimiz kişiden sonra araba çarptı. Düzgün sahibi olamadı, araba çarptı. Maalesef o da öyle bir şey yaşadı. Yani onun biz kurtaralım derken bizden sonraki durumda kötü oldu. Cuma Reis. Onun videolarını da şimdi bu videoya ekleyeceğim. Bu videoya eklerim peşine. İzlersiniz. Hatta Osman'la Paris de oradaydı. Dağda video çektiğim zaman onunla. O zaman YouTube falan yoktu ama ben video çekmeyi sevdiğim için yine videosunu çekmiştim. Onu da gösteririm. Haydi bakalım. Cuma Reis. Nasıldı Cuma Reis ama?
Cuma çok güzel bir hayvandı.
Güzel bir hayvandı hakikaten.
Onunla sırf gezmeye dağa çıkardık.
Aynen.
Tüm dağ dolaşır gelirdi.
Kesinlikle bir de kesinlikle bir şey bulurdu.
Hiç yorulmatık yok. Hem bir şey bulurdu hem de seni kaybetmezdi yani.
Yok asla.
Bir bakardın gideceğin zaman yanında yani.
Evet, Cuma.
Niye bıraktılar acaba? Gerek var mıydı öyle bir şey?
Şimdi onu alan vatandaş bizden çok istedi onu. Babamın tanıdığı birisiydi. Babamdan istemiş. Babam da bize sordu hani sahiplendirelim mi diye. Biz de o dönem işte ben çalışıyorum, sadece onun için gidip geliyorum. Sahiplenmesi benim de işime geldi o dönem. Hani bir evinin olması vesaire böyle hani o kişinin çocukları falan da vardı. Hani daha böyle her gün onunla zaman vakit geçirebilecek durumda olması benim de işime geldi. Çünkü köpek için. Haliyle sahiplendirdik. Sahiplendirdiğimiz kişi de Cuma'yı bağlamamış. Yani hani aldın, belli bir dönem bağda tutman lazım ki hayvan iyice alışsın bulunduğu ortama. Onu yapmadığı için Araba çarpmış ona. Araba çarpınca haberi bile yok. Veterinere bildirmişler. Veterinerler gelmiş onu almışlar bir köyden. Üzerinde hala benim tasmam durduğu için de benim veteriner bildiği için o köpeğin benim olduğunu daha önce tedavi ettirdiğim için aradı ki böyle böyle bir durum var, haberin var mı? Benim de tabii biz de aşırı derecede yıkıldık ve üzüldük. Hala düşün. Aradan çok zaman geçti. 2020 idi herhalde. Ya 20 ya 21 yılları. Benim kızım hala şey yaptığı zaman ağlar. Öyle bir aramızda bağ olmuştu yani. Hayırlısı diyelim.
Nasıl olsa şöyle yapacağız. Anne ben bunlar terledim.
Evet, birazcık terlendi. Tamam çıkar. Sen çıkarma. Önümüzde çilekler var.
Tamam mı? Bu da terletiyor.
Şeker de çekmiyor. Hani ter oğlum? Hiçbir şey yok.
Kollarının altına terletiyor.
Ya kollarını altı terlesin, önemli değil.
Anne şundan.
Getir bana elini.
Varsa hırlalı. Neyi var ki bak?
Şimdi Cuma'nın en sevdiği yere geldik. Su. <laughs> Şimdi Cuma gider o suya yatar abi. Bak şimdi. Levent. Oh! Hani oğlum su? Atla oğlum. Atla. Hop hop. Düştün oğlum ya. Arkadaşlar olay bu. Osman ben atlıyorum, sen Cuma'ya taşı. Paris'te taşı. Güzel. Aferin oğlum. Aferin oğluma. Hadi geç bakalım. Gel Paris. Paris şuraya bırakır mısın? Şuraya.
Ma.
Tam şuraya. Hı. Bas onu suya. Bas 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 bas.
Sen bas.
<laughs> Sen şu an. Kedi gibi sırtı yere gelmiyor arkadaş. Hı. Hı, aferin. Bu da çok güzel. Hadi Paris. Cuma tabii avcı. Avcı olduğu için aramada sürekli ama biz av yapmıyoruz. Biz avcı değil doğacıyız. Cuma'yı zamanında sahiplendiğim için o da görevini yapıyor tabii. Av arıyor. Ona kimse engel değil. Avı buluyor, gösteriyor bize. Biz de kaldırıyoruz ama tabii ki öldürmüyoruz. Değil mi Paris? Bu da küçük avcı. Şimdi gezmeye devam edelim. Avcı Cuma. Köpeğim Eponyoli. Diğer köpeğim Pak. Ne oldu oğlum? Bulamadım bir şey. Olsun. Hadi bakalım. Bulamadın mı bir şey? Yoruldun. Yoruldun mu oğlum? Bir iyiyim de bakayım. Nasılsın Cuma? Nasılsın Cuma? Kıs kıs. Aferin oğlum benim. Paris bekle. Bekle Paris. Bekle kızım. Aferin. Aferin kızım. Tabii şu an hararet 1500. Arkadaşlar bir şey buldum da keklik tavşan çok güzel şey veriyor. Duruş yapıyor. Neydi o duruşun adı? Unuttum ama. Avcı olmadığım için çok o işlerden anlamıyorum. Bir duruş yapıyor böyle. Kitleniyor. Sen yaklaştıkça o yavaş yavaş yaklaşıyor. Sonra bir anda peşine gidiyor. Kaldırıyor. Avcı atışını yapsın diye. Çok bayılıyorum o duruşuna.
Evet. Şimdi buradaki sezonu kapattık Osman.
Kapattık evet.
Şimdi bizim eski mahalleyi de bir yad edelim, oradan kapanış yaparız.
Videomuzu bitirelim.
Aynen.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Burada bir şey olmuş. İzler var. Köpek izi mi artık? Burada köpeğe mi artık bir şey yapmışlar? Kan izi falan var burada. Şöyle de devam ediyor. Böyle devam etmiş. Artık köpek kavgası mı veya burada köpeği kurt mu aldı onu bilmiyorum. Ama böyle geliyor. Buradan böyle devam ediyor. Şurada bir belirgin iz daha var. Ben de arabayı buraya çektim. Buradan şimdi eski mahalle, eski bahçeye doğru bir gidelim. Osman eski mekanı açıyor.
Evet.
Ey git. Ya senden burada az mı at koşturduk?
Şimdi
Eyvallah.
Ha buralarda. Koyun sürüsü geçerdi. Geceyle içinden geçtiğim videolar vardı, şortlar.
Bayağı eski videolar.
Aynen. Eski bahçe.
Burada azma ati dedik.
Az mı dedik.
Ati.
Cevo Osman'ın anahtarları hala öğrenememiş.
Yok, anahtarları bilmiyorum yani. Hakikaten bilmiyorum hangisi hangisini.
Bak bakın ben sana söyleyeyim. Onlar değil bak ya.
Şunlardan şu bu ihtimal bence.
Bak evet. Şu.
Değil mi? Evet.
Gördün mü? Evin anahtarını da ben sana öğreteyim. Bak ben eski kullanıcı olarak burayı.
Onu biliyorum. Şöyle.
Heh.
Onlar bir kabın içinde. Yani şu dörtlü, bu beşliyi biliyorum.
Hı. Şu siyah şu kapının anahtarı olması lazım. Ya da şu. Biri de şey alttaki şey.
Bu siyah buranın, o yeşil de diğer yeşil kapının.
Heh. Ha, bak. Evet bak yeşile yeşil koymuşum.
Evet.
Buraya siyah koymuşum. Osmancığım. O am der ki bilmiyorsan öğren bak gel. <laughs> Evet. Osman Osman. Hey git.
Emre abi.
Can.
Şurayı hatırlıyor musun?
Aa, hatırlamaz mıyım?
Şurayı.
Şurayı evet.
Merminin yavrularını bakmıştık.
Evet evet hatırlamaz mıyım? Evet. Sandalyeyi Osman mı kırdı?
Onu Ali kırdı.
Ali kırdı. Hey.
Ali'ye buradan selam var.
Bak bugün buraya yükleyeceğim videoda şey de var. Şurada. Şurada eski bir kulübe vardı. Orada da o da var. Şimdi gecenin yerine de gidelim. Eski yerine. Gecenin eski şey attığı yerler bura. Drink attığı yerler. Tabi buraların anasını ağlatmıştı. Babam yeniden buraları yaptı adamcağız. Yeniden çimlendirdi. Düzeltti. Bizim yaptığımız böyle şey orada. Samanlık yapmıştık onu.
Boyayı hatırlıyor musun abi?
Neyi?
Boyayı boyuna sürüyordular iyice.
Boyayı da hatırlıyorum evet.
Burada gecenin eski malikanesi. Nalı bile burada bak oğlumun.
Açın geceyi görek.
Kendi gitti, nalı kaldı.
Yok içeride.
Gece yok içeride.
Oo.
Gece yok içeride. Hey gidey. Bunu bilen var mı? Lo taşı. Ben buna güzel şey yapmış.
Evet.
Sistem.
Buraları hep loğladı çimenlikleri.
Bana da lazım. Evet değerli dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Buralarda yeniden yad etmiş olduk. Kapanışı yapın bakalım.
Eskiden kapaklar, kapanışlar buradaydı.
Değil mi? Evet, evet, evet.
<laughs> Gece buradan bakardı.
Evet, üst camdan. İşte hayat böyle.
Öyle.
Birileri geliyor, birileri gidiyor. Aynı insanoğlu gibi. Biz de geldik, gideceğiz. Gidiyoruz hatta yani.
Vallahi.
Kapanış yapın bakalım.
Kendinize çok iyi bakın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.